Birinci sorumuzda bu parçada eleştiriyle ilgili olarak asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir dedi. Eleştiride öncelikli olarak içten bir anlatım benimsenmelidir. Ana dil etkili kullanılmalı, iyi bir planlama yapılmalıdır. Eleştiride eser sadece iyi veya kötü yönleriyle belirtilmez. Eserin iyi veya kötü olmasının nedenleri hangi özelliklerinden dolayı ve neye kıyasla iyi veya kötü olduğu somut örneklerle ve alıntılarla kanıtlanmalıdır. İnandırıcılığın önemli olduğu eleştiride şahsa değil esere mümkün olduğunca tarafsız yaklaşmalı, olumsuz yönler kadar olumlu yönler de ortaya konmalıdır dedi. Şimdi burada şöyle E'den başladığımızda düşünceyi geliştirme yöntemleriyle desteklenmesi demiş. Yani şöyle parçanın içerisinden bu çıkabilir ama asıl anlatılmak istenen bu mu? Bu yetersiz kalır değil mi? Sadece ne yapmış olur bu? Parçadaki yardımcı düşüncelerden bir tanesini vermiş olur bize. D'de metnin olumlu ve olumsuz yönleriyle irdelenmesi. Yine bu da aynı şekilde parçada var. Ama ne yapıyor bize bu olumlu ve olumsuz yönleri? Yine parçada sadece yardımcı düşünce yani cümlelerden birini veriyor. Tamamını karşılamıyor. Unutmuyoruz. Asıl anlatılmak istenen dediği zaman parçanın hepsini kapsayıcı bir ana fikir bulmak zorundayız. C'de görüşlerin objektif temelli yansıtılması demiş. Yani evet burada objektiflik üzerinde durdu. Ama yine ne oldu bu baktığımızda yardımcı düşüncelerden birisi oldu. B'de ise eser odaklı bir anlayışla gerçekleştirilmesi, evet bu da var. Bize ne dedi? Eleştiride eser öncelikli olmalı değil mi? Önce eserden yola çıkmalıyız. Eserin iyi ve kötü olmasının nedenleri verilmeli. Yani eser üzerinden gidilmeli. Bunu anlattı. Ama bu da yine yardımcı düşünce oldu. A'da ise yazılmasının yani eleştirinin yazılmasının belli kurallara uymayı gerektirmez. Şimdi sayalım tek tek. bir. İçten anlatım. iki. Dili etkili kullanma. üç. İyi bir planlama. dört. Sadece iyi ve kötü yönleri belirtilmiyor. İyi ve kötü olmasının nedenleri de veriliyor. beş. İnandırıcılığın önemli olduğu eleştiride şahsa değil esere ne yapılıyor? Tarafsız yaklaşılıyor. altı. Olumsuz ve olumlu yönler ortaya konuyor. Yani böyle tek tek bu kuralları saydığımızda hepsi beraber yazılmasının belli kurallara uymayı gerektirdiği verildi mi? Evet. Halbuki diğerlerinde tek tek yukarıda saydığım kurallar ne oldu? Ayrı ayrı verilmişti. Onların her biri ne oldu? Yardım düşünce. Ama A seçeneği hepsini kapsadığı için ana düşünce oldu. Yani asıl anlatılmak istenen oldu. O yüzden de cevabımız A seçeneği oldu. İkinci sorumuzda bu parçadan hareketle sözü edilen sanatçı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez dedi. Ünlü eleştirmen eleştirel yazılar yoluyla sanatçıların edebiyata ne gibi katkılar yapabileceğini somut örnekler vererek anlatmaktadır. Çok yönlü bir düşünme eylemi olan eleştirel incelemenin edebiyat eserinin özellikle biçimsel zenginliğini ortaya çıkarmaya yönelik bir çalışma olduğunu kanıtlamaktadır. O çoğu zaman güncelden yola çıkarak konunun geçmişiyle yarın ile ilgili bilgilendirme yoluna gitmektedir. Çünkü Güncel konuları içeren yazılarda ancak böylelikle kalıcılık sağlanabileceğini bilmektedir dedi. Evet, şimdi baktığımızda hemen A seçeneğinde kuşaklarca okunabilmenin formülünü bulduğu. Burada kalıcılık sağlanabileceğini bilmektedir ifadesi ne yaptı? O cümleyle beraber bu A seçeneğini verdi değil mi? O yüzden A'yı gönderdik. B'de yapıtların anlatımsal değerini belirtmeyi önceledi. Evet. Ne yapıyordu? Hemen şurada bize baktığımızda özellikle biçimsel zenginliğini ortaya çıkarmaya yönelik bir çalışma olduğunu kanıtlıyor değil mi? O yüzden bu da gitti. C'de tek yanlı bakış açısından uzak oldu. Evet. Çok yönlü bir düşünme eylemi olan eleştirel inceleme derken bunu da verdi. D'de ise geleneksel eleştiri kriterlerinden yararlandığı demiş. Yukarıda hiç bize geleneksel eleştiriden veya buna dönük bir ifadeden bahsetti mi? Hayır. O yüzden cevabımız D seçeneği oldu. E'de ise ürettikleriyle yazınımıza katkı sağladı. Ünlü eleştirmen eleştiriler yazılar yoluyla sanatçıların edebiyata ne gibi katkılar yapabileceğini somut örnekler vererek anlatmaktadır derken ne yapıyor? Aynı zamanda ürettikleriyle bize katkı sağlıyor değil mi? Dolayısıyla ne oldu? E'de gitti, cevabımız D seçeneği oldu. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir dedi. Şimdi hemen şöyle neyi yer değiştireceğimizi doğrudan cümleler üzerinde göstereyim. Bir numarada sanatçıya yönelik eleştiri, eleştirmenin eseri açıklamak için eser ile eseri yapan arasında ilgi kurduğu eleştiri türüdür dedi. Yani bize burada ne yaptı? Sanatçıya yönelik eleştiriyi verdi değil mi? İşte şurada bu türde eleştirmen derken hangi tür? Tabii ki sanatçıya yönelik tür değil mi? Bunu kastediyor. Bu türde eleştirmen sanatçının hayatını ve kişiliğini inceler ve elde ettiklerini belge olarak kullanır. Evet, burada sanatçının hayatını ve kişiliğini ne yaptı? İnceledi, elde ettiklerini belge olarak kullandı. İşte daha sonra ne yapmamız lazım? Şunu getirmemiz lazım. Sanatçıya yönelik eleştiri, biyografik eleştiri ve ruh bilimsel eleştiri olmak üzere ikiye ayrılır. Niye peki üçten sonra ikiyi getirmemiz lazım? Çünkü sırasıyla önce ne yaptı bize? dört numarada biyografik eleştiriyi, eserle yazarın hayatı arasında ilişki kuran eleştiriye biyografik eleştiri denir. Sonra da beş numarada ruh bilimsel eleştiriyi, yani yazarın ruh dünyasını inceleyip eseri değerlendiren eleştiriye de ruh bilimsel eleştiri denir derken ne yaptı? Sırasıyla bunları verdi. Dolayısıyla bir, üç, iki, dört, beş diye sıralayalım ki buradaki cümleler ne olsun? Birbirini böyle anlamsal ve biçimsel olarak tamamlasın. O yüzden de iki ve üç numaranın yer değiştirmesi gerekiyor. Cevabımız da B seçeneği oldu. Dördüncü sorumuzda bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur dedi. Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz kırklı yıllardan itibaren eleştiri türünde hem nitelik hem de nicelik açısından önemli gelişmeler olmuştur.
Eleştiriye ilgi artmış, yeni eleştirmenler yetişmiştir. Eleştirmenlerdeki artış eleştiri kuramlarındaki çeşitlilik eleştirimizin kalitesini de yükseltmiştir. Şimdi baktığımız zaman sürekli bize bilgi verdiği için açıklamayı ne yaptık? Gönderdik. Eleştiride uzmanlaşma başlamış, şiir, roman, hikaye eleştirmenleri gibi sadece bir edebi türde yoğunlaşan eleştirmenler yetişmiştir. Edebi eleştiri türünde biçim, içerik, açıklık, kapalılık, eski yeni edebiyatta yarar, toplum için sanat, sanat için sanat, yenilik, sanatta güzel ve fayda gibi genel konuların üzerinde durulmuştur. Burada karşıtlıkları gördük mü? Gördük değil mi? Hemen D gitti. Peki benzerlik ilişkisi var mı? Kesinlikle. Eleştiride uzmanlaşma başlamış, şiir, roman, hikaye eleştirmenleri gibi sadece bir edebi türde yoğunlaşan eleştirmenler yetişmiş derken benzerlik ilişkisinde ne yaptı? Burada bize verdi. Devamında ise roman ve hikayede yazarların roman anlayışları, kişiyi canlandırmadaki ustalıkları, bakış açıları, dili ve ayrıntıyı kullanmadaki becerileri ele alınan konulardır derken hiçbir yerde öznel ifade görmedik. Parça genel itibariyle ne oldu? Oldukça nesnel bir anlatımla verildi. Hiçbir yerde de tanımlama yapıldı mı? Hayır, yapılmadı. O yüzden de cevabımız A seçeneği oldu. Beşinci sorumuzda bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir dedi. Eleştiride her ne kadar bir metinden söz edildiği vurgulansa da çoğu kez eserin yazarı veya şairi eleştirinin nesnesiyle özdeş görülebilmektedir. Eleştirinin bilim ve sanat yönleri de arzulanmasına ve iddia edilmesine rağmen çoğu kez birbirinden ayrıştırılamamaktadır. Eleştiri, ele aldığı malzemesi ve yöntemi itibarıyla edebiyat bilimi ve edebiyat tarihinden de büsbütün ayrı tutulamamaktadır. Eleştirinin göz ardı edilmemesi gereken önemli bir sorunu da bazen eserden ve yazardan çok eleştiri gerçekleştirenin bir anlamda kendini ifadesine dönüşmesidir. Şimdi burada önemli bir sorunu da derken o zaman bize sırasıyla her cümlede bir, iki, üç ve dört diye tek tek eleştirinin önemli sorunlarını saydı mı? Saydı. O zaman ne yapacak bize? Buradaki boşluğa eleştirinin problemleriyle ilgili bir ön cümle getirecek. Onu oraya getirdiğimizde ne yapacak? O zaman devamında bunları böyle tek tek sayabileceğiz. Bakalım A'da eleştiri bilim ve sanat yönlerinin sınırlandırılması bağlamından uzaklaştıran ögeler tartışmaya açıktır demiş. Burada bu açık tartışmadan bahsetti mi veya böyle bir tartışmacı anlatım verdi mi? Hayır. Doğrudan tek tek problemleri anlattı. O yüzden A gitti. B'de eleştirinin yadsınamayan özelliklerine vakıf olan bir sanatçının nesnel kriterleri göz ardı etmeden metin üretmesi gerekir demiş. Burada konumuz sanatçı değil, eleştirinin neyi? Problemleri değil mi? O yüzden ne oldu? B de gitti. C'de pek çok anlam barındıran eleştiri çözümsüz gibi gözüken bazı problemleri de beraberinde getirmektedir. Ha işte burada bazı problemleri dedikten sonra tek tek bu problemleri saydı mı bize? Evet, o yüzden de cevabımız C seçeneği oldu. D'de eleştiri malzemesi ve yöntemi yönünden edebiyat bilimi ve edebiyat tarihinden faydalanmayı birincil öge görür demiş. Tamam da devamında bu faydalanmayı ele almıyor. O yüzden bu da gitti. E'de ise Eleştiride tek bir metin üzerinde durulduğu söylense de çok katmanlı anlatımlar bu görüşü doğrular nitelikte değildir demiş. E baktığımız zaman parçada konu eleştirinin tek bir metin üzerinde durup durmaması değil, değil mi? O yüzden ne oldu? Bu da gitti. Cevabımız C seçeneği oldu. Altıncı sorumuzda bu parçadan eleştiriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz dedi. Şimdi parçamızı bir önceki soruda okumuştuk zaten. Doğrudan seçeneklere gidiyoruz. A'da yazarın kendinden söz edebileceğini demiş. Doğru. Yazar eserden ve yazardan çok ne yapıyor? Daha doğrusu eleştirmen bir anlamda kendi ifadesine dönüştürebiliyor değil mi eleştiri? Yani kendinden söz edebiliyor. O yüzden A gitti. B'de farklı bilimlerle ilişki durumuna bize edebiyat bilim ve edebiyat tarihi ile ilgili ne dedi? Bunlardan ayrı tutulamadığını söyledi. Yani bunlarla ilişkisinden bahsetti. O yüzden B de gitti. C'de asıl konudan uzaklaşılabildiğine doğru. Baktığımız zaman bize eserden ve yazardan çok ne yapıyor? Eleştirmen kendinden söz ediyor değil mi? Yani asıl konudan uzaklaştığını verdi. Çeşitli anlayışlarda yazılmaya uygun olduğuna doğru. Ne yapılabiliyor? Eleştiri, bilim ve sanat yönleri böyle baktığımızda ayrıştırılamadan yazılabiliyor. Demek ki bunlar ayrı ayrı da yazılabiliyor. Yani çeşitli anlayışlarla yazabiliriz. Bu da gitti. E'de ise bilim ve sanatla özdeş yönlerine demiş. Burada özdeş yönlerinden bahsetmedi bize değil mi? Yani bu yönleri vermedi. Burada birbirinden ayrıştırılamadığını söyledi sadece. O yüzden de cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu. Yedinci sorumuza bu parçada estetik eleştiriyle ilgili olarak bir iki üç ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir dedi. yirminci asrın ikinci yarısında Amerika'da en etkili akım olan estetik eleştiri edebiyatın gayesini kendi içinde arayan bir anlayış içerir. Estetik eleştiri edebiyatın yalnız kendisine özgü değerlerle ölçülebileceği görüşüne dayanır ve sanatı kendi gelenekleri içinde bir bütün olarak kabul eder. Evet, şurada sanatı bir bütün olarak kabul ettiğine göre sanatta bütüncül bir bakış açısını savunuyor mu? Evet. Değil mi? Hemen bunu aldık. Estetik eleştiri benimseyen eleştirmenlere göre edebi eserin başarısı onu meydana getiren unsurların ahenkli bir bütün sağlamasıyla ölçülebilir. Yine bu bütünlükten bahsetti. Böyle yapılırsa estetik eleştiri edebiyat dışındaki ilim dallarından ayrı bir tür olarak gelişmiş olur. Estetik eleştiri Amerika'da bin dokuz yüz otuz elli yılları arasında hüküm süren yeni eleştirmenlik dönemini meydana getirmiştir. Yani yeni bir devrin ne yapıyor? Öncülüğünü yapıyor değil mi? Peki ortaya çıktığı yerde etkisini devam ettiriyor mu? Hayır. Neden? Çünkü hüküm süren dediğine göre ne zaman hüküm süren? bin dokuz yüz otuz ve elli yıllar arasında. Demek ki sonra bu ne yapmamış? Devam etmemiş. O yüzden ne yaptık? üç numara gitti. Cevabımız bir iki yani D seçeneği oldu. sekizinci sorumuzda bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde koşul anlamı vardır dedi. Evet, doğrudan hemen o cümlelerimize gidiyoruz. Birincisinde şöyle, yani üç numarada estetik eleştiriyi benimseyen eleştirmenlere göre edebi eserin başarısı onu meydana getiren unsurların ahenkli bir bütün sağlamasıyla ölçülebilir. Ha, o zaman bu başarının olması için ne olması lazım? Onu meydana getiren unsurların ahenkli bir bütün sağlaması Lazım değil mi? Eğer bu olmazsa başarı olmuyor. O zaman ne oldu? Burada bir koşul cümlesi var. üç numarayı aldık. dörtte ise böyle yapılırsa estetik eleştiri edebiyat dışındaki ilim dallarından ayrı bir tür olarak gelişmiş olur. Demek ki yapılmazsa olmuyor. O zaman ne oldu? İkinci koşulda gördük. Cevabımız da üç dört yani D seçeneği oldu.
Paragrafı sevdiren hoca.